Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Abi benim bayramda anladığım şudur. Bak bayram iki tane konu. Bir tanesi bayramı tatil olarak değerlendirenler. Bunlar genelde çalışanlar. Bunlara kızamıyorum. Hı hı. Ama benim için, benim yaşadığım e, hayatta bayram her zaman akraba şeyidir abi. Akrabaya gitmek. Ha bu bir övünecek bir şey değil. Bir yıl görmüyorsundur çünkü çakal gibi iki güne sıkıştırıyorsun. Ayrı bir konu. Ama bayram dediğinde önce akraba gelirdi mesela bizde.
Eskiden.
Eskiden. Şu anda mesela <laughs> hayatta yani halam beni dinliyor şu an, belki yirmi yıldır görmüyor suratımı buradan. E, hala iyi bayramlar. Aramadım muhtemelen seni bir de. <laughs>
Eskiden herkes yakın oturuyordu ondan ama.
Ya yakın değildik biz. Biz Antakya'ya gidiyorduk oğlum bayramda. <laughs> on iki saat yol gidiyorduk. Akrabaları görmek için. Bayramda mesela Bodrum'a gidelim, Antalya'ya gidelim, Yunanistan'a kaçalım ya falan yoktu bizde yani. Çağ değişti herhalde biraz.
Değişti, herkes çok çalışıyor. O yüzden de
Babam da çok çalışıyordu. Doktor babam benim ya. Bu adamın bir bayramı vardı. O adam o bayramda babaanneme götürürdü beni, anneanneme götürürdü. Şimdi ben onu diyorum yani. Ben gitmiyorum abi kimseye.
bağlar güçlüymüş eskiden demek.
Evet biraz bir şey değişmiş evet. Ya. Yani inşallah biz dinleyip de şu anda bayramda akrabalarına gidenler vardır. Ee, bizim gibi hayırsızların yerine en azından bu, bu borcu ödeyen birileri vardır. Çok selam söyleyeyim, bizden de kutlayın bayramlarını. Bizim gibi hayırsızlar da kutluyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet şimdi Radyo Fenomen Türk'te her zamanki gibi trafikte son durumu almak üzere Murat Gaza Basmaz'a bağlanıyoruz.
Her şey dahil mi bu fiyat?
Alo.
Da her şey dahil değil mi? Yani otelde hem konaklama hem de yemekler gibi.
Murat Gaza Basmaz bayram yolunda anladığım kadarıyla.
Tamam. Tamam, ben sizi yoldayım zaten, ben bayram trafiğindeyim, yoldayım, gelmeye çalışıyorum. Tamam tamam tamam. Evet, e, İstanbul'dan e, baktığınız zaman bayram e, trafiği yoğunluğu tabii ki her zamanki gibi bayramda e, bir klasik olmak üzere Bağcılar'dan başlayıp e, gişelere doğru geldiği zaman e, alo.
Evet. Evet. Evet.
Evet, ben e, demin de aramıştım da bu şey her şey dahille ilgili. Şimdi şöyle e, geldiğimizde nasıl yapıyoruz?
Murat Gaza Basmaz.
Yani mesela e, yani yerli yerli yabancı her şey dahil değil mi?
Şu trafiğin durumunu bir alalım, ondan sonra seni serbest bırakalım biz.
İç, iç, içecekler. Dahil, tamam. Tamam. E, alakart şeyleri var mı? Biz e, yoldayız da şu anda geliyoruz da ona göre.
Murat Gaza Basmaz.
Yani böyle Meksika olsun şey olsun.
Şunu bir yapalım, ondan sonra sen konuşabilirsin abi, gözünü seveyim.
Tamam.
Heh.
Tamam.
Heh.
Tamam, biz yoldayız hocam. Evet, e, bayram trafiği yoğunluğu tabii ki de alo.
Heh.
Ee, şöyle biz başka başka bir yerle şey yaptık da abi. Oradan haber bekliyorum, ondan sonra arayacağım sizi. Biz de yoldayız. Tamam. Tamam.
Bayram yoğunluğu nasıl?
Ee, Mahmut Bey'den çıkışta gişelere doğru geldiğiniz.
Heh.
Alo.
Kapatalım, <laughs> kapatalım biz. Biz kapatalım. Bayramda herkes yolunda. Git. Zaten önemli olan gitmek değil, yolculuğun kendisi. Gitmeye çalışalım diyelim.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bayram yemeği benim için şu abi. Anneannem yapar her zaman. Çünkü babaannem rahmetli oldu. Anneannem sağ. Bayram yemeğini sayıyorum menü olarak sana.
Yaprak sarması. Hafif de kıtır yapar anneannem. Çok iyi pişiremez. <laughs> Ama öyle alıştım artık. Benim için yaprak sarması bu yani. Sen bana dünyanın en iyisini yedir, ben kötü derim. Çünkü anneannemin kötü yaprak sarmalarına o kadar alışmışım ki.
Çiğden yapıyor, çiğden.
Çiğden yapıyor. <laughs> Yani pişirmeye çalışıyor ama çiğden oluyor. Neyse artık onu kabullendik. Biz öyle seviyoruz. Anneannemiz ne yapacaksın? Öteki yemeği nohutlu pilav. Yani nohut yemeği ve pilav. Sonra da bir de tavuklu mantı yapar. Trakya'da böyle bir şey var.
Aa.
Tavuklu mantı. Ee, teknik olarak mantıyla alakası olmayan bir şey aslında. Bir bohça. İçine e, pirinç doldururlar. Üzerine tavuk serperler ve tavuk suyunda haşlarlar. Bir de fırınladıktan sonra tabii.
Üstüne yoğurt mu?
Yoğurt yok. Onu böyle suyuyla, tavuğun suyuyla yemek gibi yeriz. Ee, Trakya'nın mantısı bu. Bizim mantı dediğimiz şeye kulak diyorlar. <laughs> Kıvamı kulak gibi ya. Onu duyduğum günden beri o mantıyı yemiyorum. <laughs> Yani Trakyalıların aslında o mantı değil de asıl bak bizim bu mantı var demesinin sebebi o mantıyı kulak zannetmeleri. <laughs> Onu mantı olarak yeseler öyle düşünmezler. Öteki de güzel.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
YouTube Müzik mırıldanma özelliğini tanıtmış.
İşte aradığım özellik lan.
Evet.
Ya bir ara şu vardı ya, radyoda şimdi insanlar müzik dinliyorlar. Şu an mesela demin şahane şarkılar çaldı. Az sonra şahane şarkılar çalacak. Adam evde bunu arayacak.
Aynen.
Nasıl bulacak?
Mırıldanacak.
Ha. Aslında efendi efendi yarın dinlese gene çalacağız biz. <laughs> Ama evde arıyorsa o şarkıyı o anda işte biliyorsun application'da şey yapması gerekiyor.
Hı hı.
Asıl lazım olan o şarkıyı ben mırıldanayım lan şöyle bir şarkı vardı diyeyim ve bana sunsun. Bu çıkmış mı abi?
Aynen. Bu özellik tanıtılmış. Daha tam olarak yayınlanmadı.
Ha.
Tanıtılmış geliyor yani.
Mesela ben şarkıyı mırıldandım. Ne diyorsun oğlum? Ne lan o? Hangi şarkı lan o? <laughs> Öyle demiyor değil mi?
Yok yok.
Mesela başladım yani hani.
<laughs>
Girdim mesela var diyor oğlum şöyle bir şarkı. Dedim mesela ne diyecek abi bana?
Kasap havası. Kasap havası.
<laughs> Ne diyecek abi bana?
Bakacağız yani. Sürpriz.
İnşallah anlar. Ya çok zeki olması lazım.
İnşallah anlar. Umarım olur.
Çok faydalı olur.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Benim favori tatlım revani. Çünkü bayram tatlısındaki olayım benim şey. Normalde para verip almayacağım. <laughs> Tatlıları da yiyip hevesim de körelsin. Ben bunu tercih ediyorum. Böyle bakıyorum.
E, doğru mantık.
Doğru.
Mesela b***ten çikolataları da çok yerim. <laughs> Normalde var ya onu almam ya. Önüme düşse derim ki lan pis oğlum onu yeme derim. Bayramda o böyle beyazlaşmış üzerleri yer yer. <laughs> Evet
Renkli şey
Evet.
evet içinden kurt mu o fındık mı anlayamadığın çikolatalara bayılıyorum bayramda. Çocukluğuma dair bir şey.
hiç sevmem. Çocukluğumdan beri hiç sevmem onları.
O dandik şekerler var anneannemin. Belki otuz beş yıldır o, <laughs> o şekerler duruyor. Dişini taktığın zaman ortasına kadar böyle soft bir şekilde gidiyor. Diyorsun ki ne güzel şeker, yumuşak. Halbuki o çürümüş, o bozulmuş abi o şeker. Yani bayram benim için bu ya. Eski bayramları özlüyoruz genel olarak herhalde.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Şarj'da Alişe ile sohbetimiz devam ediyor. Peki nasıl uyguluyorsun bunu hayatına? Mesela bu astrolojiyle aldığın bilgileri nasıl uyguluyorsun hayatına?
Ben bildiğin hava durumu gibi bakıyorum buna.
Allah.
Ben dışarıda kar yağsa bile benim canım isterse, çekerse ben yine de dışarı çıkarım. Ama bikiniyle çıkmam. Ben oraya paltomu giyip de çıkarım.
Hı.
Benim için o en basitçesi.
Yani mesela retro varsa
Retro varsa o zaman boşu boşuna bir telefon satın almam zorunda kalmadıkça ya da derim ki benim çok önemli belgelerim varsa bilgisayarımda ne olur ne olmaz ben onları bir backuplayayım de hani sonra da hani Allah korusun bir şey olduğunda bir şey olmasın.
Evet. <laughs> Bir şey olmasın.
Mesela ya da e, ben saç rengimi değiştireceksem ya da ekstrem bir şey yapacaksam o zaman Venüs'e bakarım.
Retroya göre.
Derim ki ben bunu Venüs retrosunda yapmayayım. Zorunlu kalmadıkça derim.
Peki kaç milyar kişisiniz böyle yani? Biz farkında olmadan gezegenlere göre hayatını yaşayan bir sürü milyar insan var şu an etrafımızda.
Bence de öyle, biliyor musun? Ve tarihçe öyleydi.
Ulan biz de bekliyoruz ya. Ulan ben de bekliyorum imza atsınlar diye bekliyorum. Adam retroyu bekliyormuş abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayatı aksatıyorsunuz arkadaşlar.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Peki bayramda para toplama olayı sizde var mıydı mesela? Hiç yaptın mı?
Vardı vardı. İyi para toplardım.
Ciddi nerelere çıkıyordun?
Çok.
Akrabalara gittiğinde mi yoksa mahalle mahalle İstanbul'da gezdin mi hiç?
Yok öyle değil, aile. Aile.
Aile içinde. Sen mesela çıkıp sokakta para topladın mı hiç dükkan?
Sokak sokakta değil de bayram ziyaretine gittiğimizde yüklü yüklü alıyorduk o dönemler.
Evet. Ya benim çocukluğumda vardı mesela çıkıp kapı kapı gezip para toplamak.
Hı hı.
Ben yapmazdım. Hani bana ayıp gibi gelirdi ama arkadaşların hepsi yapardı yani. Normal bir şeydi yani. Çocuklar böyle şey gibi, o Cadılar Bayramı gibi şeker ve para. Genelde şeker alırdık yani hani karşılığında. Bende yoktu öyle bir şey.
Şey yapmıştım, bana para veriyorlardı işte, el öptüm para aldım. Böyle yüklü yüklü topluyordum ben.
Hmm.
Benden de küçükler vardı. Ben büyüklerden aldığım parayı küçüklere elimi öptürüp bütün parayı eritiyordum. Bir de onlara veriyordum. Babam da dedi ki oğlum seni böyle kullanıyoruz hani. <laughs> sen, sen niye gidip senden küçüklere veriyorsun? Hani ben de onların büyüğü olmak istediğim için hani o hissi.
Ya bu bir düzen, bir ekonomik çark dönüyor burada yani.
<laughs> Evet evet.
Bir bayram ekonomisi. Büyükten küçüğe.
Aynen öyle.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz devam ediyor. Şimdi yanımızda uzman konuğumuz Faruk Bey var. <coughs> Bayram sırasında Faruk Bey, bütün dinleyicilerimizin kafasındaki bir soru var. Şimdi bayramda gideceğiz, revaniler yapılmış, baklavalar yapılmış, efendim anneanneler sarmalar sarmışlar. Bunları yedik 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 diyelim ki yiyeceğiz.
Hı.
Daha sonrasında bunları sporla veya işte ne bileyim çeşitli diyetlerle dengeleyebilir miyiz?
Hı. Dengeleyemezsin.
Yani bu kadar net mi?
Dengeleyemezsin.
Peki,
Sen şimdi gideceksin orada dünyanın revanisini indireceksin. Şerbetli şey tatlıları yiyeceksin. Orada sarmaları götüreceksin. Nohutlu pilav yapmıştır anneanne ki bir anneanne yemeğidir nohutlu pilav.
evet.
Nohutlu pilav yapmıştır, onu yiyeceksin.
Evet, evet.
Üzerine ayranı içeceksin. E şimdi köy yerine gittin, güzel bir köy ekmeği yiyeceksin.
Bunları bunları yapacağız.
Sen bir davul gibi şişeceksin.
Doğru. Ya öyle demeyelim şimdi. Şimdi
Ve ondan sonra iki tane diyette efendim ben bunu dengele dengeleyemezsin.
dengeleyemem. Bu şekilde mi?
Dengeleyemezsin.
Peki şimdi
Yemeyeceksin o zaman. Yemeyeceksin. Şişmanlamak istemiyorsan yemeyeceksin. Bu kadar basit. Olayı yani bu kadar büyütmenin bir anlamı yok. Uzmanlık sorusu değil bu yani.
evet.
Şişman olmamak istiyorsan yemeyeceksin.
Belki bu şekilde daha kolay anlarsın.
Ee, evet. Çok e, çok net oldu.
Sana göre anlattım. Tamam.
Çok net o. Tamam. Tamam hocam.
Yemeyeceksin.
Tamam hocam.
Hadi iyi bayramlar. Var mı başka bir şey?
Yok hocam, iyi bayramlar.
Hadi iyi bayramlar.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hala para alıyor musun bayramda?
Yok.
Bayramda para almanın mevzusu ne biliyor musun? Şöyle tamam, tabii ki güzel bir şey para alıyor olmak. Gençken çocukken de güzel.
Hı hı.
Ama bir nokta geliyor. O noktada para almak zaten aklından bile geçmiyor ya, daha bana para vermezler diyor.
Evet.
O noktada o paraya ihtiyacın varsa <laughs> durup bir düşünmen lazım. Bak hayata dair bir an o. Yani ulan ben anneanneme geldim, iki yüz lira atsa da iyi olur ama ben de şimdi isteyememse bir şeyleri yanlış yaptın kardeşim. <laughs> Olmaması lazım.
Evet.
<laughs>
Murat Özsoy'la
Eski ehliyeti olanların ehliyetleri otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte geçersiz hale gelecekmiş.
İşte bir duyuru. Kamu spotu niteliğinde bir hatırlatma.
Evet.
Ee, kaç dedik bir daha söyle. Unuttum bile lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum biz niye böyleyiz ya? Niye böyle şeyler unutuyoruz? Kaç dedin?
otuz bir Aralık iki bin yirmi dört.
Sen yenilemiş miydin?
Abi otuz Aralık'ta aklıma gelecek. Bak biz böyleyiz abi. Şu adam söyledi ya.
Eski mi ehliyetin senin?
Benim ehliyetim bilmiyorum ki eski yeni diye bir şey var mı? <laughs> Bende bir tane var şu kart gibi olan.
<laughs> Eyvah.
Mavi, nüfus cüzdanı gibi çipli.
Ha tamam, yeni o zaman.
O yeni. Daha mı yenisi çıkıyormuş?
Yok, yenisi var işte. Yenisi sendeki.
Evet.
Oğlum ben onu yirmi yıl oldu değiştireli. Daha hala değiştirmeyenler mi varmış?
O zaman o değildir ya.
Onlara şans mı tanıyorlar şu anda?
Varmış. <laughs> He.
<laughs> Ulan ben keriz gibi daha dediler ki değiştirmen gerekiyor. Koşa koşa gittim.
<laughs>
Ee, bence geç kaldılar oğlum. Bence değiştirmese öyle kalsınlar abi. Artık onları kabul ettik biz.
Murat Özsoy'la
Bizim mesela ailede şöyle bir sorun vardı abi. Bayram harçlığını veren benim babam oluyordu. Yani büyük ailede hep bir bayram harçlığını veren biri olur ya. İşte onun baban olması avantajlı bir durum değil abi. <laughs> O zaman sana az veriyor çünkü.
Evet.
Yani babam abi, bütün kuzenlerim babamın bayramlarda herhalde bir star gibi hatırlıyorlardı. Benim için öyle değil abi. Herkese sıkardı sıkardı sıkardı, bana gelince lan sen her zaman veriyorum deyip ki vermezdi her zaman. Beni ıskalardı. Sizde kimdi mesela, aile büyüğü mü veriyordu paraları sizde?
O çok fena. Halalarım iyi veriyordu genelde, evet.
Benim en iyi şey dedem verirdi bana.
Dedem. Benim de dedem.
Para vermezdi ama anlamlı şeyler verirdi yani hayata dair. <laughs> Bir keresinde bana bir gözlük hediye etti. İlk güneş gözlüğüm. Daha böyle sekiz dokuz yaşındayım. Para vermezdi, anneannem yapardı o işte. Dedem, dedem <laughs> Yok o değil.
Şu andaki gözündeki gözlük mü?
<laughs> Ama bana benziyordu lan. Oğlum gözlüğü gitmiş. O zamanlar şey pazarları vardı böyle. İpsala'daydı dedem, İpsala'da yaşardı. Yani küçük yerlerde böyle işte ne bileyim Bulgar pazarı, Roman pazarı diye yani dışarıdan gelen ya da buralardan oraya gidip gelen işte bizim vatandaşımız olup da stand açan böyle yerlerden bir şey
Bulgar ha, evet.
Hı hı.
alırlardı. Ve Türkiye'de olmayan şeylerdi.
Hı.
Dedi ki bir gün bunu dedi Roman pazarından aldım dedi. Çok iyi bir gözlük sana vereceğim dedi. Gözlük verdi bana, güneş gözlüğü. İlk güneş gözlüğümdü. Lan öyle dandik bir gözlüktü ki. <laughs> Yani bak gözlüğün camını kesersin ya.
Hani bir sehpanın camını kesmeyle gözlüğün camı arasında bir fark olmalı ya. <laughs> Oğlum adam kesmiş, yemin ederim elmacık kemiği dedi kesiyor gözlüğün <laughs> kenarları. Lan onu bir cilalamamış, törpülememiş bile. Adam sehpayı kesmiş, iki tane telle bağlamış, gözlük diye dedeme satmış. <laughs> Dedemin ticari zekası öyleydi biraz ya. Çok kazıklanır dedem. Çok kazıklanıyordu ya dedem. Her türlü kazıklanıyordu. Bunları ayrı anlatırım.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi tatil sonrası tabii insanlar bir de dönüşe geçecekler. O yüzden şarjda şimdi yoldaki insanlara enerjiyi verelim. Gitsinler bu enerjiyi deşarj etsinler yolda. Sonra dönerken yine biz burada olalım. Bayram boyunca da Fenomen Türk'te şarja devam edeceğiz falan. Ha? Bir şeye başladım, çok güzel devamını <laughs> getiremeyecek gibi oldu, bitirdim. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.